Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kolay ve pratik domates konserve tarifi paylaşacağım. 5 kilo salçalık domates aldım. Bu türlü domates almayı tavsiye ediyorum çünkü onlar sulu olmuyor, etli oluyor. Güzelce yıkıyoruz. Domateslerinin orta kısımları alalım ve 4 bölelim. Domateslerin kabuğu almanıza gerek yok, robotla geçirelim. Püre leğene dökelim. 1 yemek kaşık kaya tuz, domates püreye ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Kavanozları ben güzelce yıkadım ve kuruladım. Püreleri sona kadar dolduruyorum. Hiç boşluk kalmasın. Güzelce kapağı kapatıyorum. 370 gramlık kavanozları aldım. Tam 14 tane çıktı. Tencereye bez sardım ve kavanozları koydum. Su doldurdum. Gördüğünüz gibi neredeyse sona kadar. Kapağa bir parmak gelmesin. Kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra 30 dakika sterilize edelim. Yarım saat sonra tencereden kavanozları çıkartalım. Kavanozları çıkarıptan sonra güzelce tekrar kapakları sıkmanızı gerek. Çünkü bazen kapaklar altında birazcık hava kalıyor. Bunu yapıptan sonra domates püresi masada soğumaya bırakalım. Çok kolay ve pratik tarif. Hazırlamasını çok az zamanı alır. Çok da lezzetli olur. Eğer video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.